Değerli konuklar, biraz sonra konuşmalardan sıkıldınız biliyorum. Biraz sonra bitireceğiz. Ali Kırca yetişti. Mikrofonu ona bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Orhan kardeşime. Hem de özür diliyorum hepinizden. İstanbul'un bu akşam trafiğine alışık değilim. Çoktandır akşamları trafiğe çıkmıyorum. Yani bu 10-15 yıl önce olsaydı haberleri çoktan kaçırmıştım, programı kaçırmıştım. Ve çoktan meslek hayatım o günlerde son bulurdu böylece. Allah'tan öyle değil. Gecikmeli de olsa sizlerle birlikteyim bu akşam. Emrivaki de oldu konuşma ama Savarona için ve Savarona'daki anılarımız için her zaman söyleyecek sözlerim vardır. Hem de çoktur. Çoktur. Ama ayaktasınız. Uzun bir süredir böyle bekliyorsunuz. O çoku aza indirerek, öze indirerek birkaç cümle söylemek isterim. Savarona için elbette konuşurum, her zaman konuşurum. Çünkü Savarona bizim gençliğimizdir. Savarona bizim hatıralarımızdır ve o hatıralar hani kimseye nasip olmayacak hatıralardır. Düşününüz ki Atatürk'ün yaşadığı bir gemiyle seyahat etme ayrıcalığına bilemiyorum. Türkiye'de kaç meslek grubu, kaç insan sahip olabilir? Biz ona sahiptik. Sadece Deniz Harp Okulu'nu bitirmiştik ve o mezuniyetimizin ödülü olarak bize öyle bir seyahat armağan edilmişti. Seyahatin kendisi değil de asıl olan. Akdeniz'de ilk defa yurt dışına çıkıyorduk hepimiz. Heyecanlıydık elbette ama heyecanımızın aslı da Atatürk'ün gemisiyle seyahat etmekten geliyordu elbette. Bu kitapla ona sahip çıktığımızı düşünüyorum. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bütün emek verenlere. Elbette sahip çıkacaktık. Çünkü insan birçok şeyden vazgeçebilir hayatta. Ne bileyim, şartlar el verir, arabasından vazgeçer, evinden vazgeçer, parasından, pulundan vazgeçer. Ama hepimizin vazgeçemeyeceği bir şey vardır. Hatıralarıdır, gençliğidir. Gençliğinin yaşattığı hatıralardır. Ondan vazgeçemeyiz. Bu kitap o hatıralar içindir. Ve Atatürk'ün aziz hatırası için elbette. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece Yine 68'de arkadaşlarımla, 3000'ler sınıfından arkadaşlarımla bundan tam bir ay önce yine böyle her yıl buluştuğumuz gibi buluşmuştuk. Yine o zaman da beni böyle mikrofona doğru ittiler ve birkaç cümle söylemeye çalıştım. Sen mikrofona alışırsın diye her seferinde öyle olmuyor yani prompter yok, o yok, bu yok falan filan. Değil elbette. Elbette bir şeyler söyleriz. Ama o bir ay önce arkadaşlarımla paylaştığım o konuşmanın sonunda Savarona'yı da içeren bir küçücük anıyı yeniden sizlerle de paylaşmak isterim. Orada demiştim ki, konuşmanın özü şuydu arkadaşlarım, burada bulunan arkadaşlarım hatırlayacaktır. İnsanın ana yurdu çocukluğudur. İnsanın ana yurdu ilk gençliğidir. Biz o gün arkadaşlarımızla ana yurdumuza dönmüştük. Bugün de Savarona'yı anarken ve hatırlarken ve hatırlatırken aslında ana yurdumuza dönüyoruz. O anı şöyle, benim annem Alzheimer hastalığına yakalanmıştı son yıllarda. Hiçbir şey hatırlamıyordu. Hiçbir şey. Bir merkezde kalıyordu ve bir gün haber verdiler. Dediler ki o zaman Savarona Kuruçeşme'de kalıyordu. Oradan yanaşmıştı. O merkezdeki hastaları, hasta diyemiyorum, anneleri, Savarona'ya ziyarete götüreceklerdi. Belki bir şeyler hayata dair anımsarlar, belki gözlerinde bir canlılık, bir ışık oluşur filan diye. Duyunca ben de bir kamera ekibini alıp gittim Savarona'ya. Annemle oturdum oraya. Öyle bakıyor etrafa. Elini tuttum. Tuttum elini. Anne, inanın ama o ana kadar hiçbir şey hatırlamıyordu. Hiç. Yani sorularımız hep yanıtsız kalmıştı. Elini tuttum. Anne neredeyiz dedim. Burası neresi? Baktı, etrafa baktı. Sonra bana baktı. Hani bu ne biçim soru der gibi. Senin gemin ya dedi. Senin gemin ya. Herkes şaşırdı dinleyen. Ben şaşırmadım çünkü Başka duygular içindeydim. Evet, haklıydı annem. Savarona benim gemimdi. Savarona benim gençliğimdi, hatıralarımdı, ana yurdumdu. Bu akşam bu kitabın vesilesiyle ve bu kitapla o ana yurda dönüyoruz. Ana yurdumuzdayız. Teşekkür ederim.